Arkadaşlar size bakın bir şey göstereceğim. Elimde çiğdem var üç tane. Neden derseniz şu, şu yüzden bir önüme bir Arap kuş kondu, kumru. Büyük ihtimal o kanadı yaralı. Saatlerce bu penceremin önünde duruyor. Baştan dedim acaba ölü mü bu hayvan dedim. Çok şükür yaşıyor. Bakın bir şey yiyecek mi? Büyük ihtimal kanadı sıkıntılı bunun. Arkadaşlar. Ee, bir deneyeceğiz bakalım. Vermeye deneyeceğim. Şu an penceremin önünde bakın. Görüyorsunuz bakın. Şurada. Şimdi bir deneyeceğiz şansımız arkadaşlar. Isırabilir. Ee, şu an çok kork korkabilir şu an. Çünkü kanadını yaralamış büyük ihtimalle. Çünkü saatlerce burada bu hayvan. yediden beri diyebilirim yani. Ben yedide evden çıkmıştım. Büyük ihtimal beş on dakika sonra bu çakıldı. Herhalde kanadını yaraladı. Yukarıdan düştü bu büyük ihtimalle arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım vereceğiz. Bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Camı açıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an yaşıyor arkadaşlar. Kaçtı. Arkadaşlar kaçtı. Dedim ya korkabilir dedim. Dedim kanadı acaba sakat mı dedim de. Çünkü ben dedim ee, saatlerce durduğu için acaba bir şey mi dedim. Yok, kanadı sağlammış arkadaşlar. Ee, o yüzden o keyif yapmak için durdu. En azından kafamızda soru işareti kalmadı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.